Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Kürtler bugün adalet talebiyle yine sokaklardalardı. Ancak bu kez Türkiye'de değil, Avrupa'da, Paris'te adalet talebiyle yürüdüler. Binlerce Kürt bundan bir yıl önce Paris'te gerçekleştirilen bir katliamın daha aydınlatılmamasını protesto ettiler. Faillerin ortaya çıkarılmamasını ve davada henüz bir gelişme sağlanmamasını protesto ettiler. Fransız devletini kınadılar bu kez de. Hatırlayacaksınız, bundan bir yıl önce yirmi üç Aralık iki bin yirmi ikide Paris'te Ahmet Kaya Kültür Merkezi'ne psikolojik sorunları olduğu söylenen, yürümekte zorlanan bir Fransız vatandaşı gitmiş ve orada Kürt Kadın Hareketi'nin öncülerinden Emine Kara'yı, yani Evin Goyi'yi, sanatçı Mirperver'i ve yurtsever Abdurrahman Kızıl'ı katletmişti. Yürümekte zorlanan bir adam, hayatında herhangi bir yeri olmayan, görmediği, tanımadığı, bilmediği kadın hareketinin öncülerinden bir devrimci kadını kurşunlarla katletti. Ardından sanatçı Mirperver'i, daha sonra da Abdurrahman Kızıl'ı katletti. Yurtseverler yakaladılar bu adamı, polise teslim ettiler ama aradan bir yıl geçti. Psikolojik sorunları olduğu söylenen, zaten bütün katliamlarda genelde psikolojik sorunları olduğu söylenir katillerin. Siyasi cinayetler, siyasi suikastler bir parçada bunun arkasına gizlenir. İşte en son Çekya'da, Prag'da böyle bir katliam gerçekleşti. Katilin biri gitti, on dört tane üniversite öğrencisini öldürdü, otuza yakın öğrenciyi de yaraladı. Ama işte resmi yetkililer katilin psikolojik sorunları olduğunu söylüyorlar. Hiç kimse olayın siyasi boyutuna, Prag üzerindeki, Çekya üzerindeki küresel çatışmaya, küresel hesaplaşmaya bakma ihtiyacı hissetmiyor. Fransa'daki cinayet de böyle bir cinayet. Bu cinayetin siyasi bir cinayet olduğu çok belli. Çünkü psikolojik sorunları olan, yürümekte zorlanan sıradan bir Fransız vatandaşının Evin Goyi ile ne alakası, ne alıp vereceği olabilirdi ki? Nereden tanıyordu onu? Birileri yönlendirmese, birileri hedef göstermese gidip Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nin önünde oturmakta olan evini kurşun yağmuruna tutmazdı. E kim yönlendirdi bunu? Arkasında kimler vardı? Kürtler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nı işaret ettiler. Doğru, haklı, çünkü on yıl önce de yine Paris'te iki bin on üçte dokuz Ocak'ta bu sefer Kürt Kadın Hareketi'nin öncülerinden Sakine Cansız, Fidan Doğan ve Leyla Şaylemez bir MİT ajanı tarafından, bir MİT tetikçisi tarafından katledilmişti. O cinayet de aydınlatılmadı.
Aradan on yıl geçti. Sakine Cansız cinayetinin üzerinden, Evin Goyu cinayeti, cinayetinin üzerinden de bir yıl geçti. İki katliam da açıklanmadı. Paris'te iki suikast oldu. Kürtlere dönük iki ağır katliam oldu. İkisinde de Kürt kadınları hedef alındı. Ama ne yazık ki Fransız devleti asıl failleri ortaya çıkarmadı ve her iki dosyada karanlıkta bırakıldı. Sakinelerin katili cezaevinde öldü, öldürüldü mü, öldü mü o da şüpheli, ne olduğu bilinmiyor. Ama onun üzerinde çıkan belgeler, telefon numaraları, kayıtlar, e, iletişim bilgileri Ankara'daki MİT merkeziyle bağlantılı olduğunu ortaya koymuştu. Buna rağmen ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, onun MİT'ini, istihbaratını sorumlu tutan herhangi bir adım bugüne kadar atılmadı. Cinayet öyle adeta karanlıkta unutulmaya terk edildi. Şimdi Evin Goyu cinayeti de öyle. Aradan bir yıl geçti. Bu cinayetin arkasında da kimlerin olduğu ortaya çıkarılmadı. Dediğim gibi Kürtler haklı olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sorumlu tutuyorlar. Çünkü Kürtlerle, Evin gibi insanlarla, kadın hareketinin öncüleriyle Türkiye'nin sorunları var, Türk Devleti'nin sorunları var. Bu coğrafyada işlemiş olduğu cinayetler var. Ama Fransız devleti bunu da aydınlat- aydınlatmadı. Dolayısıyla bugün Kürtler Fransa'nın tutumunu da kınayan, bu cinayetin de aydınlatılmasını e, isteyen, adalet talep eden bir yürüyüş gerçekleştirdiler. Dediğim gibi aradan bir yıl geçti. Bu cinayet de aydınlatılmadı. Kürtlerin Avrupa coğrafyasında uğradıkları suikastlerin üzeri bir biçimde örtülüyor. Sadece Türkiye'nin işlediği cinayetler değil, İran'ın işlediği cinayetler de. Mesela İran'ın Abdurrahman Kasımlu'yu, Şeref Kendi'yi, e, Rojhelat Kürtlerinin liderlerini öldürdü. O cinayetler de aydınlatılmadı. Devletler arası böyle ahlaksız çıkar ilişkileri var ve bu çıkar ilişkilerinin faturasını mazlum halklar, Kürtler ödüyor. Dolayısıyla bugün Evin'i e, ve mücadele arkadaşlarını, orada hayatını kaybeden Mirperver'i ve Abdurrahman Kızıl'ı saygıyla bir kez daha anıyorum. Evin benim yakından tanıdığım da birisiydi. Kendisini Kürdistan, e, Özgür Kürdistan dağlarında tanımıştım. Daha sonra burada da e, birlikte olmuştuk. E, Evin Kürtlerin yetiştirdiği önemli değerlerden birisiydi. Önemli bir kadın öncüydü. Yiğit bir devrimciydi. E, gözü kara biriydi. Önemli de bir hayat hikayesi vardı. Umarım ve dilerim bir gün onun hayat hikayesi de tarihe mal edilir. Birileri de çıkar. Onun çok anlamlı e, hayat hikayesini kaleme alır. Evin bunu hak ediyor. Dediğim gibi anısı önünde saygıyla eğiliyorum.
Türkiye'de aslında önemli bir gündem maddesi var fakat bir türlü de konu gündeme girmiyor. Dünden beri yine çatışmalar var. Çatışmalarla ilgili bir e, gündem oluştu. Hakurke'de P K K gerillalarıyla Türk ordusu e, güçleri arasında çatışma çıktı. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı asker, e, altı askerin hayatını kaybettiğini açıkladı. E, Türkiye Cumhurbaşkanı, e, Meclis Başkanı, muhalefet liderleri peş peşe e, taziye mesajları yayınladılar. Şehit edebiyatı yaptılar. Yani şimdi gündem dünden beri Hakurke'deki çatışmalar. H P G'den de açıklama geldi. H P G'de bu çatışmalarda çok sayıda Türk askerinin hayatını kaybettiğini e, söylüyor. Tabii kimse şeyi sormuyor. Yani Türkiye'de A K P M H P hükümetinin savaş arabasına e, destek veren, savaş arabasına binmiş Türkiye'nin egemen siyasetçileri bu kar kış kıyamet gününde askerlerin Hakurke'de ne aradıkları, niçin orada bulundukları, niye bu insanların üzerine gittikleri, bu operasyonları niye yaptıklarını kimse sorgulamıyor. Herkes işte kan yerde kalmayacak, şehitlerimizi rahmetle anıyoruz, işte örgütü kınıyoruz falan gibi açıklamalar yapıyor. Hal böyle olunca da çatışmaların e, ardı arkası da kesilmiyor. Maalesef e, işte dün de gördük, hayatını kaybeden Türk askerlerinin e, başlarını sokabilecekleri bir evleri yok. Hepsinin böyle kulübemsi, baraka tipi evleri var. Yoksa aile çocukları ama işte savaş makinesi zaten otuz kırk yıldır bu yoksul aile çocuklarını kullanıyor. Onların canları ve kanları pahasına bir kirli siyaset, bir kirli savaş yürütüyor. Dediğim gibi dünden bu yana gündem o ama esas gündem başka. Benim üzerinde durmak istediğim konu farklı. Geçenlerde DEM Parti e, Genel Başkanları, eş genel başkanları da gündeme getirdiler. Partinin yerel seçimlerden sorumlu, daha doğrusu yerel yönetimlerden sorumlu üyesi de gündeme getirdi. Tuncer Bakırhan açık açık yazdı. Sorun ne? Sorun şu: A K P hükümeti Kürdistan'da biliyorsunuz yerel seçimler var. otuz bir Mart'ta seçmen kaydırıyor. Yani daha önce yapmışlardı ama şimdi çok kapsamlı yapıyorlar. Mezopotamya Ajansı'nın vermiş olduğu bilgilere göre yirmi dört ilde birçok ilçede bu tür faaliyetler yürütüyorlar. Asker ve polisleri seyyar seçmen olarak kaydetmişler. Sahte seçmenler yazıyorlar. Mesela şimdi Tuncer Bakırhan duyurmuş, yani DEM Parti'nin eş genel başkanı. Hani öyle bir ağır iddia ki başka bir ülkede olsa üzerine gidilir, siyaset bunu konu, gündem konusu yapar, e, savcılar devreye girir, Yüksek Seçim Kurulu olaya el koyar. Fakat Kürtler söylüyorlar, Kürtler kendileri dinliyorlar, Kürtleri dinleyen yok, Kürtlerin taleplerine dönüp bakan yok, bunlarla ilgili bir araştırma yapan da yok. Şimdi Tuncer Bakırhan diyor ki, Çok ağır usulsüzlükler yapıyorlar. Örnek veriyor. Mesela diyor ki İdil'de bir eve, bir eve, bir haneye daha önce beş seçmeni olan ama beş seçmeni olan bir haneye tam bin dört yüz elli seçmen kaydetmişler. Şöyle düşünün, bir ev İdil'de bin dört yüz elli seçmeni var. Bir evde bin dört yüz elli seçmen nasıl yaşıyor? Bir evde bin dört yüz elli seçmen nasıl bulunabiliyor? Bunu soran yok. Ama o eve, o adrese bin dört yüz elli seçmen kaydetmişler. Korkunç bir şey bu. Skandal, rezalet. Ama dediğim gibi üzerine giden yok. Yine Iğdır'da bir adrese, Emniyet Müdürlüğü ile bağlantılı bir adrese yedi yüz doksan üç kişi kaydetmişler. yedi yüz doksan üç seçmen orada kayıtlı görünüyor. Gidecekler, oy kullanacaklar. O seçmenler var mı, yok mu? Hayali seçmen mi? Onların yerine başkaları mı oy kullanacak? Bunlar da belli değil. Ama diyelim asker polisler, böyle seyyar gezen şeyler var. Timler var. Diyelim onları kaydetmişler ama yedi yüz doksan üç seçmen. Niye? Çünkü İdil'de de olduğu gibi Iğdır'da da seçimi A K P almak istiyor ve sahte seçmen kaydırması yapıyor. Ya bir adreste yedi yüz doksan üç kişi olur mu? Bir adreste bin dört yüz elli üç kişi olur mu? Kaydetmişler. Bu kadar da değil. Kurtalan'da devlet misafirhanesi var. İşte öğretmenler evinin kaldığı bir misafirhane var. Misafirhaneye bin on üç tane seçmen kaydetmişler. Kurtalan'da bir misafirhane. E tabi bu, bu gibi yerlerde işte Iğdır'da, İdil'de, Kurtalan'da ki Mezopotamya Haber Ajansı'na göre Çukurca'da da, Şemdinli'de de, Beytüşşebap'ta da, Uludere'de de, Şırnak'ta da, Siirt'te de, Batman'da da bu tür kaydırmalar yapılmış, yapılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir misafirhaneye bin on üç tane seçmen kaydetmişler. Şimdi yarın bunların hepsi oy kullanacak ve dolayısıyla sonuçlar A K P'nin lehine çıkacak. Hani kayyum atıyorlar, şimdi kayyum atamadan bu tür hile hurdalarla arıyorlar. Geçmişte de bunları çok yaptılar ama şimdi gözleri kara bir biçimde yapıyor. Hiç minnet etmeden yapıyorlar. Kimseden de bir ses çıkmıyor. Şimdi böyle bir konjonktürde bu seçimlerin ne anlamı olabilir? Bu seçimlerin hani demokratik demokratik ondan vazgeçtik de hiçbir özelliği yok. Seçim yok yani. Şimdi kimse sormuyor yani sen bir misafirhaneye bin on üç tane seçmeni nasıl sığdıracaksın? Bir eve bin dört yüz elli seçmen nasıl sığabilir? Akıl almıyor, mantık almıyor. Bunlar burada bin dört yüz kişi bir evde nasıl yaşar ya?
Ama dediğim gibi böyle gözü kara bir biçimde tamamen çalmaya, çırpmaya, seçimleri kendilerine göre oynamaya, düzenlemeye dönük bir siyaset yürütüyorlar ve buna da hiçbir tepki yok. Şimdi aslında DEM Parti'nin C H P ile bunları görüşmesi lazım. Yok İstanbul'da aday çıkarmayacağım, yok işte Esenyurt'ta şöyle yapalım, yok bilmem Adana'da şunu yapalım, İzmir'de bunu, bunları konuşmanın bir anlamı yok ki. Adam sana tuzağı kurmuş zaten. yirmi dört yerde seçmen kaydırmış. Seni elinden belediyeleri almak için, gasp etmek için hırsızlık yapmış. Bunu sen duyuruyorsun. Tespit etmişsin. Şimdi yani C H P'ye önce şunu söylemek lazım. Ki onlar da bir şey yapmazlar çünkü bu bir devlet konsepti aslında da. Ama şunu söylemek lazım. Bunun peşini bırakmamak lazım. Yahu sen bir evde bin dört yüz elli seçmenin olmasına ne diyorsun? Bir misafirhaneye bin on üç seçmenin yazılmış olmasına ne diyorsun? Niye bunun üzerine gitmiyorsun? E yarın o bir gün sandıklar açılacak. Ondan sonra işte orada kaybettik, burada kaybettik. Sonra işte e, hani son pişmanlık fayda vermez ya, bir sürü değerlendirme yapılacak ama bunların bir anlamı yok. Dolayısıyla durum tespitli. DEM Parti'nin genel başkanı, eş genel başkanı açıklıyor. Ciddiye almak lazım. Üzerine gitmek lazım. Ve bu koşullarda da seçime gitmemek lazım. Yani ben onu anlamıyorum. Aslında iki bin on beşten beri çözüm süreci çöktükten sonra, bu şehirler yerle bir edildikten sonra, bu kadar zulüm yapıldıktan, bu kadar haksızlık, yolsuzluk, yolsuzluk yapıldıktan sonra, bu kadar seçim hilesi, bu kadar baskı, antidemokratik uygulama, Kürt siyasetçileri tutuklandıktan, Kürt belediye başkanları içeri atıldıktan sonra aslında Türkiye'de siyaset yapmanın da seçime katılmanın da bir anlamı kalmamıştı. Bugün yine aynısını görüyoruz. Bunu Kürt siyasetçilerin kendileri söylüyor. E madem bir eve bin dört yüz elli seçmen kaydediyorlar, madem bir misafirhaneye bin on üç seçmen kaydediyorlar, bu oyuna alet olmamak lazım. Doğru tutum budur bana sorarsanız. E, Rojava'daki kongreyle ilgili de sizinle daha önce söylemiştim. Bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Kongre bitti. Kongre ile ilgili e, gelişmeler var. Kongreden sonra zaten e, yeni anayasa taslağı konuşuluyor. Çokça geniş kapsamlı bir yeni anayasa taslağı. E, fakat kongrenin yeni eş genel başkanı da önemli. Onunla da ilgili bir e, konuşuluyor. Daha henüz sosyal medyada bazı Rojava kaynaklı e, haber sitelerinde e, konu gündeme geldi. Önemli birine benziyor. Amerikalı e, bir Arap, Amerikan vatandaşı, akademisyen, Hasekeli. Mahmud El Muslat, e, Hasekeli, Arap, e, Amerikan vatandaşı da olan bir akademisyen, profesör. Amerika'da çeşitli üniversitelerde hocalık yapıyor. Böyle bir profili var. İlginç bir profil. Daha önce de ama Mahmud El Mislat, şimdi Suriye Milli Demokratik Konseyi'nin eş başkanı, daha önce de Suriye muhalefetiyle ilgili olarak da çalışmış, çalışmalar yürütmüş. Yani bir Arap, e, Sünni Arapların bir e, önemli figürü olarak ortaya çıkıyor. Türkiye ile de yakın ilişkileri olmuş. Yakın zamanda Erdoğan bu son seçimleri kazandıktan sonra da Erdoğan'ı kutlayanlar arasında. Erdoğan'la fotoğraflarını da zaten Rojava Network yayınladı. Böyle bir profili var. Dediğim gibi bu çok önemli. Şunlar önemli. Acaba Amerika Birleşik Devletleri başından beri işte Kürtlerle Arapları ortak bir cephede buluşturmak, Türkiye'yi bir biçimde bir şeye razı etmek için onun da tercih edebileceği profilleri mi öne çıkarıyor diye insan düşünmeden edemiyor. Ama sonuçta bu kongrenin de iradesi, kongrenin onayı, özerk yönetimin onayıyla gerçekleşmiş bir durum. Fakat dediğim gibi Suriye Demokratik Konseyi'nin yeni eş başkanının profili çok ilginç. Önemli bir şahsiyete benziyor. Dolayısıyla bununla bir yeni dönemin başlangıcı olabileceği de anlaşılıyor. Olumlu ya da olumsuz o konuda bir şey söyleyemem. Henüz dediğim gibi de çok yeni. Ama öyle anlaşılıyor ki Suriye'de yeni dengeler inşa edilecek ve yeni dengeler inşa edilirken de bunlar hep konuşa geliyor zaten bu Gazze Savaşı'ndan sonra. Suriye'deki Sünni Araplar ve Kürtler arasındaki ilişkiler konusunda da bir takım gelişmeler olabilir. Evet, Türkiye'nin oraya dönük saldırıları da sürüyor. Epey bir güç takviyesi de yaptılar. Zırhlı birlikler gönderdiler. Yeni zırhlı birlikler. Dün Tiltemir e, Haseki yolunda e, siyah saldırısı oldu. Hayatını kaybedenler oldu. E, Türkiye aynı zamanda dün geceden beri Şahba bölgesini Tel Rifat'ı ve Mimmiç'i de bombaladı. Mimmiç'e de siyah saldırılar oldu. Böyle bir saldırılar da var. O da devam ediyor. E, ancak öyle anlaşılıyor ki İdlib H T Ş bölgesinde de yeni gelişmeler olacak. Türkiye'nin oraya güç göndermesi, yeni takviyeler yapması da e, önemli. Bölgedeki zaten gerginlik devam ediyor. Bölgedeki gerginliğin dediğim gibi bizi adım adım bir bölgesel savaşa doğru sürüklediği de ortada. En son bugün yine bir açıklama geldi. Amerikalılar Kızıldeniz'deki Husi saldırılarının arkasında İran var dediler. Açıkça bir biçimde tekrar İran'ı işaret etti. Beyaz Saray'dan bugün bir açıklama geldi. İran'da çıktı. Bir devrim muhafızları ordusundan bir Tuğgeneral Amerika'ya cevap verdi. Sadece Cebeli Tarık'ı, Kızıldeniz'i değil Akdeniz'i de size kapatırız dedi. Bir tehdit de Akdeniz üzerine yaptı İranlılar. Amerika Birleşik Devletleri açıkladı. yirmi ülke Kızıldeniz'deki bu askeri koalisyona katılmış. Savaş gemileri yirmi ülkenin savaş gemileri, çoğu da füze yüklü gemiler bölgede e, güvenliği sağlamak için operasyonlarına başlıyorlar. Gazze'deki çatışmalar da devam ediyor. Lübnan'da ve Suriye'de de bir olağanüstü durum var zaten. Şimdi öyle anlaşılıyor ki Kızıldeniz'deki çatışma e, Husilerin ya geri adım atmasıyla ya e, Amerika'nın taleplerini karşılamasıyla mümkün. O da e, çok zor görünüyor. Husiler gerçekten e, ciddi bir biçimde bütün tepkileri üzerlerine çektiler ve bir provokasyon yarattılar. Hamas'ın Gazze'de yarattığına benzer bir provokasyon yarattılar. Dolayısıyla e, çatışmaların devam edeceği ve giderek yayılacağı anlaşılıyor. E, zaten Kürdistan'da da işte dünden beri yine Hakurki'de de gördüğümüz gibi çatışmalar sürüyor. Türkiye'nin Irak'la birlikte de bir takım görüşmeleri olmuştu, güvenlik görüşmeleri olmuştu. Türkiye, İran'ın Irak'la yaptığı gibi bir güvenlik anlaşması yapmak istiyor Kürtlere karşı. Irakların bu konuda ne dediklerini bilmiyoruz ama gelip Ankara'da görüştüklerine göre belli e, tavizler, belli kartları karşılama taahhüdünde harekete geçebilirler. E, Türkiye'nin Dışişleri Bakanı'nın da Türkiye'nin resmi yetkililerinin de bu bütçe görüşmeleri nedeniyle bile yapmış oldukları açıklamalardan da yeni yılda yeni ve şiddetli bir çatışmanın kapısının aralanacağını söylemek mümkün. Maalesef böyle bir durum var. Bakalım bu konjonktürde Amerika Birleşik Devletleri bu Rojava ve Güney Kürdistan konusunda ne tür adımlar atacak, atacak mı, atmayacak mı? Onları da yeni yılla birlikte hep beraber göreceğiz. Size iyi bir akşam, iyi bir hafta sonu diliyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.